Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımız bize bir soru yöneltmişti. Onu buradan yanıtlamak istiyorum. Onun için size bir video çekelim bilgilendirme için dedik. Şimdi arkadaşlar, arkadaş bize demişti ki cinler sadece bu dünyada mı yaşar? Hayır, cinler sadece bu dünyada yaşamaz. Kendi alemleri de vardır ama kendi alemlerinden bizim alemimize, yani bizim yaşadığımız dünyaya geçiş yapabiliyorlar. Bunu da akşam ezanından sonra biliyorsunuz o alemle bu alem arasında manen bir kapı açılır ve o kapıdan giriş yaparlar. Ama şu demek değildir ki, yani demek ki gündüz cinler yok, akşam ezanından sonra geliyorlar. Hayır arkadaşlar. Gündüz de cinler aslında bizim dünyamızda var. Sadece geçiş kapısı akşam ezanıyla beraber açılıyor. Dolayısıyla iki aleme de sirayet edebilen varlıklardır. Ancak şöyle bir nokta vardır ki bu şu demek değildir. Onlar bizden tabii ki her videomda da söylüyorum üstün değil ve olamaz. Biz insan olarak üstünüz. Sadece onlara alemler arası geçiş tasarrufu verilmiştir. Bununla alakalı olarak da böyle bir bilgilendirme yapmış olayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.